Merhaba sevgili öğrenciler, ikinci sınıf doğal sayılar konusuyla beraberiz. Şimdi ikinci sınıf doğal sayılarla ilgili neler öğreneceğiz? Ee, ikinci sınıf doğal sayılar konusunda iki basamaklı sayıları öğreneceğiz. İki basamaklı sayıların yazılışlarını ve okunuşlarını öğrenmeye çalışacağız. Şimdi iki basamaklı sayı nedir dediğimizde iki basamaklı sayı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz say-, e, rakamlarını biliyorsunuz zaten. Bunlar rakam diyoruz. on tane rakamımız var. Tek başlarına bunlar e, sıfırdan başlayıp dokuza kadar devam ediyor. dokuzdan sonra gelen sayıyı geçen yıl öğrenmiştiniz. yirmiye kadar sayıları e, okumayı ve yazmayı biliyorsunuz. Ama basamak e, adını ilk defa iki basamaklı olarak öğreneceksiniz. Şimdi ondan başladığı zaman ondan doksan dokuz e, sayısı var burada, doksan dokuz. Sayıları nasıl elde ediyoruz? Bütün sayılar şu gördüğünüz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamlarından, yani on tane rakamdan elde ediliyor. bir ile sıfırı bir araya getirdiğimizde on sayısını elde ediyoruz. İki basamaklı sayılar diyoruz. İki basamaklı sayı dediğimizde aslında çok basit. İki tane rakamdan oluşuyorsa biz buna iki basamaklı sayı diyoruz. Yani ondan başlayıp doksan dokuza kadar olan bütün sayılar iki tane rakamdan oluşur. Bu yüzden de biz bunlara iki basamaklı sayılar diyoruz. İki basamaklı sayıları e, söyledik, doksan dokuza kadar dedik. Birçoğunuz aslında bunları tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Yani gördüğünüz zaman yüze kadar olan sayılar, hatta daha fazlasını bilebilirsiniz. Ama ben şöyle kısaca bir şey anlatmaya çalışacağım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bunlar onar onar sayma yapıyoruz. Ben bunların e, renkli yazdım. Rakamları farklı renklerde. Sıfırları görüyorsanız hepsi kırmızı renkte. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise e, diğer kalan rakamlar yeşil renkte gösterdim. Şimdi bunları neden yaptığımı biraz sonra e, anlayacaksınız. Biz burada on diyoruz, bakın on. Hepsinin yanında birden başlayalım. Bakın yeşilleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yanlarında ne var bu rakamların? Hepsinin yanında sıfır rakamımız var. Okumayı kolaylaştırmak için ben böyle anlatmaya çalıştım. bir yanında bakın şu sıfırdan başka biri gördüğümüzde biz buna on diyoruz. ikiyi gördüğümüzde yirmi diyoruz. üçü gördüğümüzde otuz. dört varsa, yani iki basamaklı sayılar diyoruz ya, bakın bir basamak, iki basamak. E, basamak değerlerini, basamak isimlerini falan bir sonraki dersimizde anlatacağız. Şimdi biz diyoruz ki bakın burada e, ilk başta dört varsa bu sayı aslında kırk ile başlıyor demektir. Yani buradaki rakama göre değişecek. Biraz sonra örneklerde daha iyi anlayacaksınız. dört varsa kırk diyoruz. beş varsa ilk sayımız burada beş ise elli. altı ile başlıyorsa altmış demektir. yedi ile başlıyorsa yetmiş, sekiz ile başlıyorsa seksen deriz. dokuz ile de başlıyorsa demek ki bu sayı doksan veya doksandan yukarı bir sayı diyebiliriz. Şimdi şurada beş ve sekiz var. Biz beşi gördüğümüz yerde kaç diye okumamız lazım?
beşi gördüğümüz yerde elli diye okumamız lazım. beşi elli diye okursak diğer rakamımız hangisi? sekiz. elli sekiz şeklinde ne yapıyoruz? Okuyoruz. Şimdi burada yedi ve dört rakamından oluşmuş bir sayı var. yedi ve dört rakamından oluşmuş bir sayı. yedi ile başlıyor bizim iki basamaklı sayımız. yedi ile başlıyorsa ne diyoruz biz buna? yetmiş diyoruz. yetmiş. E, kırmızı rakamımız kaç? dört. yetmiş dört. Yani sıfırdan dokuza kadar bütün rakamları biliyorsanız bu yöntemi de düşündüğünüzde e, ondan başlayıp doksan dokuzda biten iki basamaklı bütün sayıları rahatlıkla okuyabilirsiniz. yedi ile başlamış. yedi ile başlamışsa ne diyoruz? yetmiş. Sonraki rakamımız kaç? dört. yetmiş dört diyoruz. Şimdi burada da bir sayımız var. üç ve beş rakamından oluşuyor. üçü gördüğümüzde on, yirmi, otuz. Bakın üç. üçü gördüğümüzde ne diyorduk? otuz. otuz yanındaki rakamımız kaç? beş. O zaman sayımız otuz beş. Bakın burada da dokuz ve dört rakamı var. dokuz ve dört rakamı. dokuz ile başlıyorsa ne demiştik? Yanında sıfır varken doksandı. doksan dört. kırk beş. yirmi dört. seksen. sekiz ile başladığı için seksen altı. yedi. yedi ile başlıyor. yetmiş iki. Evet, bu şekilde şu ilk baştaki e, rakamlarımızı biz on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan şeklinde söyledik. Bunları gördüğümüzde de işte dört gördüğümüzde kırk, iki gördüğümüzde yirmi şeklinde söylersek daha rahat okuyoruz. Devam edelim. dört ve sekizden oluşan bir rakamımız var. dört bize ne ifade ediyor? kırk. kırk sekiz. Aslında çocuklar bunu öğrendiğinizde bir sonraki konumuz basamak değeri. Sayının basamak değerinde ne olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Daha işinizi kolaylaşacak. Yani sayıları okurken ve yazarken bu yönteme dikkat ederseniz bir sonraki konumuzda basamak adları ve basamak değerini daha kolay öğrenmiş olursunuz. Şimdi yedi ve beş yetmiş beş diyoruz. elli üç. dördü gördük. kırk iki. kırk iki. altıyı gördük. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış sekiz, yirmi yedi. Evet, bu şekilde sayıların sol taraftaki rakamlarına bakarak on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan diyoruz. Bunları ilk başta gösterdiğim kısmı birazcık çalışırsanız bütün sayıları, iki basamaklı bütün sayıları rahatlıkla okuyabilirsiniz. Şimdi burada da sayı okunuşu verilmiş. Bizden sayıyı yazmamız isteniyor. Burayı da renkli olarak yazdık. E, doksan altı. doksan dediğimizde ne yazmamız lazım? dokuz. E diğeri ne? altı. doksan altı. O zaman dokuz ile altıdan oluşan sayımız bizim doksan altıymış. Bakın kırk sekiz. kırk dediğimizde dördü yazıyoruz. sekizi de zaten yanına yazdığımızda kırk sekizin yazılış şekli bu oluyor. otuz bize neyi gösteriyor otuz? üçü gösteriyor. otuz beş.
yetmiş, yetmiş neydi? yedi. ikiyi de eklersek yetmiş iki. seksen sekiz demekti. seksen, seksen bir şeklinde söylüyoruz. yetmiş dokuz, yedi ve dokuz. seksen sekiz ile başlıyor ve dört. seksen dört. elli. Bakın sadece e, yeşille yazılmış bir sayı. elli, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Biz bunu yazmayı gördük. Burada herhangi bir şey yazılmış mı kırmızıyla? Hayır. O zaman elli dediğinde sadece elli yazacağız. Yani yanına sıfır koyacağız. Biliyorsunuz on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksanda sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzun yanında sıfır yazılıdır. Ona dikkat ederseniz e, biraz daha iyi anlaşılmış olur. kırk yedi, dört ve yediden oluşuyor. doksan yedi, daha önce de yazdık. dokuz ve yedi, doksan yedi şeklinde oluyor. Burada bir sayı verilmiş. doksan altı sayısı hangi seçenekte doğru olarak yazılmıştır? doksan altı. doksanda ne vardı? doksan dokuz ile başlıyordu sayımız değil mi? dokuz ile başlıyor. doksan altı. Bu da zaten altıyı biliyorsunuz. dokuz ve altıdan oluşan hangisidir? B seçeneğindeki doksan altı sayısının yazılışı gösterilmiştir doğru olarak. Sayının okunuşu hangisidir diye soruyor. Bakın e, ilk baştaki rakamımız hangisi? yedi. yedi ile başlıyorsa biz ne diyorduk? yedi, yetmiş diyorduk. Yani yetmiş, yetmiş. Bir, burada da neyimiz var? sekiz. yetmiş sekiz dediğimizde sorunun cevabı ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. yetmiş sekiz hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Evet, iki basamaklı doğal sayılarda sayı ve okunuşlar eşleştirilmiş. Hepsi iki basamaklı. Verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Yani şu sayı verilmiş, okunuşu karşısına yazılmış. Acaba e, yanlış olan hangisidir? üç ve dokuz var. üç otuz demekti. dokuz otuz dokuz şeklinde okuyoruz. Bu doğru. beş ve sekiz elli elli sekiz. Bu da doğru. E, geriye ne kalıyor? altmış beş. Burada altmış beş yazarken altı ile başladığı için bu elli altı sanki tersten yazmış. Cevabımız da zaten C seçeneği olarak ortaya çıktı. İki basamaklı en küçük sayı hangi seçenekte verilmiştir dedi. İki basamaklı sayıları ilk başta anlatırken söyledik. dokuza kadar rakamdı. dokuzdan sonra on geliyor. ondan itibaren e, biz ne diyorduk? E, tabii sıfırdan dokuza kadar olanlar hem sayı hem rakamdır. Onu da unutmayalım. E, biz burada ne diyoruz? on iki basamaklıdır. Yani iki tane rakamdan oluşur. E, en küçüğü de zaten neydi? ondu. En büyüğü hangisiydi? doksan dokuzdu diyoruz. Cevabımız A seçeneği, iki basamakların en küçüğü on, en büyüğü de doksan dokuz. dokuz bir basamaklı sayılar ya da rakamların en büyüğüdür. Bunun da ayrı bir özelliği var tabii. Okunuşu veren sayıları şu karşılarına yazacaksınız. Bunun için e, bu kısımda videomuzu durdurup e, bunları defterinize yazın. Defterinize yazdıktan sonra da sayının e, hangi sayı nasıl yazılır karşısına yazın. Mesela otuz dört nasıl yazılırmış? otuz dört otuz dört diyoruz. üç ve dörtten oluşan sayıdır. Bunu karşısına yazıyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra videonuzu tekrar devam ettirin. Hemen arkasından cevaplarınızı da kontrol etmeyi unutmayın. Şimdi e, cevaplarımıza bakalım. otuz dört, kırk iki, otuz yedi, yetmiş beş, seksen dört, elli bir, doksan üç, yetmiş, bakın burada yetmiş, kırk sekiz, doksan bir. Cevaplarımız da bunlar. Kendi yazdıklarınızda bunları kontrol ederseniz yanlışınız yoksa konuyu anladınız demektir. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.